Didim'den herkese merhaba. Ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün hava çok güzel, yaz günü gibi. Bu 500 metrekare gayet geniş, muhteşem kullanım alanına sahip villa içerisindeyiz. Villamız Efeler Mahallesi'nde, Villalar bölgesinde ve bu arada merkezi bir konumdayız. Villamız 500 metrekare arsa üzerinde demiştim. Havuzumuz 36 metrekare. Yüzme havuzumuz gayet geniş ve 36 metrekare net kullanım alanına sahip. Hemen devamında burada şezlonglarımız var. Havuzumuzun da hemen devamında çok hoş büyük bir şelalemiz var. Yapay şelalemiz. Hele akşam ışıklarına muhteşem görünüyor. İsmet Bey'in olduğu alanda da havuzdan çıktığınız zaman duş yapabileceğiniz bir alan var. Küçük bir banyo diyelim. Şimdi size özel tasarım barbeküsünü bir gösterelim. Sonrasında kapalı otopark alanımıza da geçiş yapacağız. Havuzumuza merdiven ile inilebiliyor. Hemen bu alana geldiğiniz zaman göreceksiniz. Buraya da şezlong atabiliyorsunuz. Havuzun içinde de güneşlenebiliyorsunuz. Çam ağaçlarımız, palmiye ağaçlarımız, bilmem kaç yıllık palmiye ağaçlarımız. Bu arada evimiz henüz çok yeni, sıfır. Bir yaşında var ya da yok. Özel tasarım barbeküsü var. Caddeye ikinci sokak burası. Evimizin fazlaca özelliği olduğundan bahsetmiştim. O da ısıtma soğutma sistemlerinin kutusu bildiğim kadarıyla, değil mi? Evet, peyzaj alanlarımızı görüyoruz. Zeytin ağaçlarımız, çeşitli meyve ağaçlarımız var. Hemen burada o cin biberlerimiz, maydanozlarımız, birazdan toplayacağım. Sahibi de görüyorsa zaten ondan izin almıştım. Otopark alanımıza buradan geçiş yapalım. Şöyle bir bakalım. Evimiz bu arada full eşyalı olarak satılık.
Barbekü yapabileceğimiz alandan hemen mutfak alanına geçiş yapabiliyoruz. İçeriden de bunu net bir şekilde göreceğiz. Bu alan boydan boya mutfak alanı. Şu alanda salon kısmı. Ve tam anlatamayacağım bir şey vardı. Bunlar pergüle mi oluyordu? Pergüle. Açılır kapanır pergüle onlarda. Evin bu kısmına güneş kırıcılar yapılmış. Bu arada gördükçe söylüyorum. 7/24 kamera güvenlikli. Evet, kapalı otoparkı var. Aracınız güvende olacak. Ha, arıtma sistemi var. Evet, ben de onu İsmet Bey'e soracaktım. Arıtma sistemimiz de var burada gördüğünüz üzere. Su ile ilgili herhangi bir problem yaşamayacaksınız. Didim Efeler'de öyle bir sorun gayet rahatlıkla su sıkıntımız olmayacak ama insanlık hali bir kesinti olduğu anda bu depodan suyu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada oldukça geniş bir otoparkımız var. Elektrikli değil mi? Kapalı otopark. Yine oldukça fazlaca çim alanlarımız, ekip biçebileceğimiz alanlarımız mevcut. Villalar bölgesinde merkezi konumda elit ve nezih bir lokasyondayız. Sakin, huzurlu bir yaşam sürmek istiyorsak en uygun yerlerden birindeyiz. Hemen giriş bölümümüzde bir rüzgarlık alanımız var.
Evet, buyurun. Villamızın içine sizinle birlikte girelim. Villamız 4+1 ayrı mutfaklı ve full eşyaya sahip. Burada bir holümüz var. Kapının arkasında vestiyerimiz. Burada yatak odamız, yatak odamız 13 metrekare. Burada 19 metrekare net kullanım alanına sahip bir mutfağımız. Mutfağımız havuzu görüyor. Barbekü alanına geçiş yapabiliyoruz. Ve burada salonumuz kaç metrekareydi hatırlamıyorum. Bir bakayım kağıttan. Değil mi? 48 metrekare. Hemen buradan kağıttan da bir bakacağım. Evet, 48 metrekare net kullanım alanına sahip bir salonumuz. Merdivenlerimizin şıklığını da görelim. Ve bu banyosu var. Banyosu da 6 metrekare. Sizinle birlikte şu salonumuzu bir görelim. Salona görmeden önce bu evin fazlaca özelliği olduğundan bahsetmiştim. Akıllı sistem, audio marka akıllı sistem, elektrikli panjurlarını açıp kapatabileceğimiz, ışıklarını açıp kapatabileceğimiz ev yönetim panelimiz var. Fan coil sistemi var. Isıtma ve soğutma sistemi ve bütün odalarda da şu gördüğünüz küçük aparat ile kullanımı sağlanabiliyor. Bütün odalarında da klimaları mevcut. 48 metrekare net kullanım alanına sahip salonumuz. Eşyaların rengi çok hoşuma gidiyor. Bu senenin en favori renklerinden. Koltuklarımızın renkleri. Burada da bahçe mobilyalarımızı buraya koymuşlar. Genelde mutfağımızda da oldukça geniş bir masa sandalye bölümümüz, zaten masa sandalyemiz de var. Özel tasarım eşyalara sahip bu evde. Bütün eşyalar özel tasarım. Hiçbir eşyasını tabii ki sadece özel eşyalarını alıp gidecek sahibi. Bu bölümden havuz bölümünü net bir şekilde görebiliyoruz. Yani salonumuz full havuz bölümü manzaralı. Şu merdivenlerin şıklığı. Ve bu arada çok güvenlikli bu merdivenler.
Mutfağımız 19 metrekare net kullanım alanına sahip. Siemens marka buzdolabı, Karaca marka kahve makinesi, birçok Beko markaymış su arıtma cihazımız. Yine aynı şekilde Siemens marka bu gördüğünüz mutfak seti, ne diyorduk ona? Ankastre seti. Evet. Ve ışıklandırmalarımız da bu bölümde mevcut ve hepsinin de prizleri var. Şimdi kapatalım. Mutfak alanından barbekü alanına geçiş yapabiliriz. Buraya masa sandalye atıldığı zaman keyifle yemeğimizi koca aileler, büyük aileler keyifle yemeklerini yiyebilirler. Ve masamızda gördüğünüz gibi mermer. Yatak odası 13 metrekare. Bu alandan da peyzaj alanımıza geçiş yapabiliyoruz. Ve bütün odalarda da bu ısıtma soğutma sistemi ile ilgili aparatımız bulunuyor. Banyo tuvaletini de görelim. Sonra üst kata çıkalım yavaş yavaş. Alt kat holünden üst kata çıkana kadar boydan boya camlar mevcut burada. Oldukça geniş bir hol. Merdiven bölümü oldukça geniş. Üst kattan da rahatlıkla göreceksiniz. Bu katta 3 yatak odası, bir ebeveyn banyosu, bir ortak kullanım banyosu, bir de balkonu var.
Evin birçok alanında ahşap göreceksiniz. Hemen şu alanda da görüyorsunuzdur zaten. Renkler çok uyumlu. Yerdeki seramikler çok güzel. Evin birçok alanı muhteşem. Ve burada da bir ebeveyn banyolu yatak odası var. Yüksek tavan, asma tavan kullanılmış. Ve perdelerine varana kadar her şey özel, kaliteli. Yatak odası 26 metrekare. Tabii yatak odası 26 metrekare. Ve banyosunda da jacuzzi'si var. Ve banyosu da oldukça geniş. Bir duvarı tamamen cam ile kaplamışlar bu odada. Banyosunu da bir görelim. Evimiz muadilleriyle kıyaslandığı zaman çok daha uygun fiyata verilecektir. Sahibi Avrupa'da yaşıyor. Fiyatı 23 milyon. Tabii ki pazarlıkta mutlaka vardır. Ve bu yatak odası, bu üçüncü yatak odamız, balkon var burada da. İki adet balkonumuz var. Birisi de diğerinde. 14 metrekare yatak odamız. Çocuk odası olarak kullanılıyor.
Burası dördüncü yatak odası. Ebeveyn odası olarak kullanılıyor. Toplamda 4 yatak odalı ve dördüncü yatak odasını görüyoruz şimdi. Oradan kısmen deniz görüyoruz. Şehir ve doğa manzaralı evimiz bu arada. 14 metrekare oldukça net, geniş kullanım alanına sahip dördüncü yatak odası orası. Yatak odamızın birisi 13 metrekare, ikisi 14 metrekare, birisi ise 26 metrekare. Bu banyo tuvalet, orta kullanım banyo tuvaleti ve çamaşırlık alan olarak da kullanılabilir hemen bu bölümü. Dolapları fazlaca, havlularınızı koyabileceğiniz. Kurutma makinamız Siemens marka, çamaşır makinamız yine aynı şekilde Siemens marka. 11 metre net kullanım alanına sahip bir banyo tuvaleti. Hemen alt kattakinin devamı çok hoş bir, gördüğünüz gibi Hilton lavabosu var. Bitişi de ben burada durayım, buradan yapalım olmazsa. Evet. Bu evimizin fiyatı 23 milyon Türk lirası. Daha da indirimli hale gelebilir. Siz gelirsiniz birebir el sıkışırsınız sahibiyle. Bu ya da başka evlere sahip olmak isterseniz Didim'de. Didim çok güzel bir yer. 52'den fazla koyu var. Havası çok güzeldir Didim'in. Bu aylarda biz Ocak ayındayız. Hala çok sıcak yaz günü gibi. Akşamları 1 ya da 2 saat belki klima açtığımız oluyor. Zaman zaman tabii ki bazı kışlar her yerde olduğu gibi zaman zaman buralarda da soğuk oluyor ama hani bu ayda bile hala çok güzel bir hava ile Didim çok güzel. Bu aylarda bile insanlar denize girebiliyor. Didim'i internette bir araştırın bilmiyorsanız. Burası ve başka yerlerden ev almak istiyorsanız Didim, Kuşadası gibi yerlerden ev almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettim, affola. Hoşça kalın.